Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stilt Master oynayacağız. Vando diye bir yere geldim. Ben en son eğer buradan güzel like ya ve güzel like ve yorum gelirse ve izlenme, bunun devamını çekebilirim. Öldüm. Öldüm. %100 öldüm. Ölürsem en baştan başlayacağım. O yüzden ölmemeye çok gayret etmeniz gerek. Çünkü en baştan başlayacağım ve buraya gelmek çok zaman alıyor. Yat aşağı. Öldürdük. Şu an çok fazla sıkıştı. Öleceğim birazdan çünkü. Eminim buna. Hatta şu an acil bir şey gelmesi gerek. Neden o? Can kiti gelmesi gerek. Yoksa ben öldüm. Net öldüm. Ah tamam, bunu tamam. Şimdi yenileri geldi. Kill target. 16 tane. Şunu geliştir. Şunu mu geliştirsem? Bunu geliştiremiyorum zaten. Jade'i geliştirebiliyor muyum? Jade'i geliştirmeyeceğim. Ben şunu oynamak istiyorum. Ben bununla şey yapacağım. Ama bu 10 seviye şey olana kadar buna devam edeceğim. Arkadaşlar Vent. Aa, Vent gelmiş. Yes, yes, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Vent. Bu ne böyle ya? Gidiyoruz. Kardeşim sen hayırdır birilerini yiyorsun ya. Hayır, buradan gideceğim. Gördün mü? Yat aşağı. Yat aşağı. Bence çok sever. Ninja. Buna tek ninja var kardeşim. Rüzgar kral. Yat aşağı, yat aşağı. Of, of. Yat aşağı. Rüzgar baba. Rüzgar baba. Şimdi orayı, o canı bilerek kıracağım. Şey yapmak için. Buraya vent gerek. Mavi vent, mavi vent. Girdik. Okey. Yani bölüm burada bir boss yok edeceğim. Artık gerisi yok. Alsam bir şey yapmayacağım. Baba prolar hiçbir şey oynar. Yumruklarımla. Arkadaşlar aklınızda tutun. 52 25. Allah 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 Allah. Çok gittim. Aa! 52 25. 52 25. Aklınızda tutun. 52 25. 52 25. Tamam. 52 25.
5. Çok can götürdüm daha demin. Yat aşağı. Geçersin. Şu an riske giremeyeceğim ben. Arkalarından dolaşacağım. Al aşağı. Oha, çok bölüm. Burada çok ilerleyeceğim galiba. Çünkü aşırı aşırı derecede fazla vent var ve oda var. Yavaş yavaş. Kardeşim. Yavaş yavaş yavaş. Aa, tamam, çıkalım. Öldü. Evet. Şirkine geldik. Orada bir canımızı tazelemem gerek benim. Can tazeleme işlemimiz yapıldı. O bayağı para biriktirdim ben bunun için, yani para çekilmekten, para harcamaktan korkmayacağız, çekinmeyeceğiz. Sizin için özel olarak topladım bunları. Sırf daha iyi şey olsun diye. Bir video çekebilmek için. Bunu da iyi izlenmeyi ve like atarsanız çok sevinirim. Son iki bölüm. Hatta bir bölüm. Bu bölümden sonra can tazeleyeceğim bir daha da. Ne olur ne olmaz. Hatta alarmı öttürelim, adamlar bize gelsin. Gel bakayım. Gel bakayım kardeşim. Gel aşağı. Gel aşağı. Rüzgarın gazabını sen de gördün evet. Yat aşağı. Evet ve bitti. Double kill yaptık ama şimdi biz bir tık zortanız. Şu canı bir fulllemek istiyorum. 1700 para. İyi. Evet. Lucky or gang bla bla bla. Bu abimizi öldürmemiz gerek. Ben kiralık katilim aslında, evet. Ben kiralık katilim. Ve sen de ya da aşağılık bir mafya babasın. O yüzden bana hiçbir şey yapamazsın. Ben bir kiralık katilim. Ya da aşağı. 14, 50 para, güzel. 47 ve tamam. Evet. Videomuz bu kadar. Ama önce şeyi geliştireceğim. Şuradan şunu geliştiremiyorum. Başka bir şey geliştirebiliyor muyum? Geliştirebiliyorsam geliştireceğim. Hiçbir şey gelişmiyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadarmış. Görüşürüz. Bay bay.